Bir zamanlar, çok uzun zaman önce, buzul çağının hüküm sürdüğü bir dünya vardı. Bu dünyada mamutlar gibi devasa yaratıklar hüküm sürerdi. Gökyüzüne yaklaşan devasa bedenleriyle, onlar bir zamanların kralıydı. Küçük bir kız olan Emma, mamutların hikayelerini çok severdi. Büyüleyici hayvanların nasıl buzul ovalarında dolaştığını ve nasıl devasa gövdeleriyle buzulları ittiklerini hayal ederdi. Babası, ona mamutlarla ilgili bir hikaye anlattığında, Emma'nın gözleri parlar ve macera dolu düşlere dalar. Bir gün, Emma'nın babası, ona gerçek bir maceraya atılmak için izin verdi. Büyük Macera, Mamutların İzinde adını verdikleri bir yolculuğa çıkacaklardı. Emma'nın kalbi sevinçle çarptı. Birlikte, buzulların uçsuz bucaksız diyarında yola çıktılar. Bembeyaz karlar altında, devasa ayak izlerini takip ederek ilerlediler. Emma, her adımda heyecanla etrafına bakınırken, babası da onun yanında durarak rehberlik ediyordu. Yol boyunca birçok engelle karşılaştılar. Soğuk, rüzgarlı havalarda titrerlerken, cesaretlerini asla yitirmediler. Çünkü mamutların izlerini bulmak için yola çıkmışlardı ve onların izini bulmadan geri dönmeyeceklerdi. Bir sabah, güneş buzulların üzerine yavaşça doğarken, Emma ve babası izlerin en belirgin olduğu yere vardılar. Büyük, kocaman ayak izleri önlerinde yükseliyordu. Emma'nın yüreği sevinçle coştu. Artık mamutlara çok yaklaşmışlardı. Gözlerini kocaman açarak, Emma, buzulun ötesinde devasa bir silüet gördü. Orada, buzulun kenarında duran dev bir mamut vardı. Onun görkemli varlığı, Emma'nın yüreğine derin bir sevinç ve hayranlık doldurdu. Mamut, sakin adımlarla yaklaşarak Emma'ya doğru eğildi. Onun devasa gövdesi ve uzun, kıvrık fil dişi, Emma'nın içinde büyük bir saygı uyandırdı. Bu an, Emma için unutulmaz bir deneyimdi. Babasıyla birlikte, mamutla dostça bir şekilde vakit geçirdiler. Gözlerinin içine bakarak, bu devasa varlığın güzelliğini ve gücünü hissettiler. Sonunda, Emma ve babası, mamutla vedalaşıp geri dönmeye karar verdiler. Ancak, bu macera onların ruhlarında sonsuza kadar yaşayacaktı. Mamutların izinde geçirdikleri bu büyük macera, onlara hayatları boyunca unutamayacakları bir hazine olarak kalacaktı. Ve böylece, Emma ve babası, mamutların gizemli dünyasından döndüler ama ruhlarında hep o büyük maceranın izleriyle yaşadılar.